Bir kariyer daha ne kadar zevkli hale gelebilir aklım almıyor beyler. Ya abi en güzel şey transfer yapmak. Ya Şampiyonlar Ligi'ni kaldırmaktan yemin ediyorum daha zevkli ya. Gel göstereceğim gel. Şimdi ola ki sen bekle koçum. <laughs> Sana ihtiyacımız olabilir. Beyler orta saha almam gerektiğiyle ilgili yorumlarınızı gördüm. Sol kanat da istiyorsunuz ama beyler Conte ve Ali Seda'yı oynatacağım. Ee, Ali Seda mükemmel başladı. Conte'den de bir tık e, ivmesini arttırmasını bekliyorum. Bakacağız. Paramız var. Ara transfer döneminde belki bir sol kanat alırız. Şimdi orta saha için bir sürü adayım var. Şimdi e, Romeo Amane zayıf ayağından gitti. Üstelik zayıf ayağı var. Şey üç yıldız beş değil. E, keskin pası var ama tam istediğimizi karşılamaz diye düşündüm. Geçiyorum. E, Nadiem Amiri üç yıldız beceri şey zayıf ayağı var ve pasla ilgili ha, ince pası da varmış gerçi. Ama bu da tam karşılamıyor. Bu arada bayağı trait'i var. E, trait'i olan adam almak lazım ama birazdan iki oyuncu arasında kaldım. Göstereceğim var ya. İyi ki hocam onu alıyorsun diyeceksiniz. Şimdi e, Frederick. Bunun ince pas yeteneği yok. E, ve zayıf ayağı da üç. Elendi. Bu çocuk Malik Al-Karni. Buna geleceğim. Buna bekleyin. Hemen geleceğim iki dakikaya. Şimdi Puertas arkadaşlar dört zayıf ayağı var. E, şey yok. E, pasla ilgili bir trait'i yok. E, ama pası fena değil. seksen. Beceri hareketi de dört. Bu ilk adayım, adayım diyebilirim. Şimdi Mayer. E, bu üç yıldız e, beceri şey e, zayıf ayağı var ve pasla ilgili hiçbir şey yok. Ama amansız olması güzel. E, ilk dokunuşu var, tekniği var. Yani bir orta saha için güzel. E, ama bu da elendi benim için. Çünkü yani özelliklerine göre çok pahalı. Ben hani on yedi milyon veriyorsam beş yıldız beceri, zayıf ayak isterim e, kısaca. Ve Puertas'tan sonra ikinci adayım ve ilk aslında e, almak istediğim adam bu. Şimdi bak hızı düşük ama beyler ben e, oynatacak adam istiyorum. Takımı oynatacak ve şimdi zayıf ayak beş, bu cepte güzel ve bak adamda tam orta saha traitleri var. Keskin pas var eyvallah. Sezgili geçtim geleceğim. Güçlü var. İkili mücadelede varım diyor hocam diyor orta sahada diyor. Okey. Baskıya dayanıklı, top ayağındayken kolay kolay kaybetmem hocam diyor. Mükemmel. Amansız. Ben bir maç oynarım, iki gün sonra maç var yine oynarım hocam. Benim kondisyonum sağlamdır diyor. Sezgili de ne biliyor musunuz? Aslında bir orta saha için, merkez orta saha için en önemli şey. Yani bu adamın sezgili oluyor olması her yerde gözü var, anlatabildim. Ya ben bu adama hayran kaldım. otuz bir yaşında. İkinci hayran kalma sebebim de adam Japon. <laughs> Beyler ben Hot Wheels koleksiyonu yapıyorum.
Ee, ve sadece Japon arabalarından yapıyorum. Ne bileyim, YouTube'da açarım, Japonya'da yürüyüş videoları izlerim. Ben Japonya'yı çok seviyorum. Japonları da çok seviyorum. Dolayısıyla böyle bir adam bulduğum için de çok mutluyum. Bunu alacağım. on yedi beş yüz biraz fazla ama hak ediyor bence. Puertas'ta e, kadro derinliği için bir sürü kupada ve ligde mücadele edeceğiz. Kadro derinliğimiz yetmezse ikinci de Puertas'ı alırım diye düşünüyorum. Paramız var. bir milyon da maşallah serbest kalma bedeli var. Yok abicim, biz pazarlığımızı yaparız. Kayseri'de oturduk yedi sene. Hatta ben on altıdan açarım. Piyasa değerinin altına da alır mıyım? O yirmi iki diyor. Adamın farkındalar, tamam. on yedi beş yüz dedim. E, tam piyasa değerini verdim, oldu. <laughs> Çok güzel. Şimdi normalde yardımcı teknik direktöre veriyorum bunu. Yardımcı menajere on sekiz beş yüz alıyormuş. O ayarlıyor. on dokuza falan ayarlıyor. Ama şimdi maç var. Bu çocuk da kondisyonu, keskinliği iyiyse oynatacağım. En azından ikinci yarı. Ee, o yüzden ben bir görüşme yapayım şununla. Takımdaki rol tabii ki çok önemli ya. üç yıllık istiyorsun. otuz bir yaşındasın. dört yapalım mı şunu ya? Ne olur ne olmaz. Serbest kalma bedeli istemiyoruz. Maaşını da sen söylesen keşke. Peki. Aha. Joystick bozuldu beyler. <laughs> Maaşa bak. <laughs> sekiz yüz kırk milyon maaş, ne diyorsunuz? Ben buna yirmi bin vereyim abi. Biz de jübile yapacak büyük ihtimalle. Şöyle yirmi bin oynasın biz de. Bakalım ne diyor? yirmi bir beş yüz paraları da istiyorum diyor. Oynanan maç üç yüz otuz bini cebe attı. İmza primde iki yüz on. Oğlum sen var ya, iyi performans göster, ben sana bunların iki katını vereceğim. Söz. Beyler bu adam iyi performans göstersin, iyi ki almışız diyelim. Maaşını yirmi bir bin beş yüzden kırk bine çıkaracağım, tamam mı? Bu, bu da benim size sözüm olsun. Hocam ayakta karşılıyoruz değil mi? Aynen öyle. Bekleyin. Hazır ol da bekleyin. Orta sahanın maestrosu geldi. Aa, bizim defansif orta saha da orada. Sizin ikinizin iyi anlaşması lazım. Anderson geldin mi oğlum? Burada mısın? Anderson kaptan. Sana sesleniyorum. Aa, öbürü geldi. Bu kimdi ya? Aa, bu sağ bek sol bekten biri. Anderson neredesin? Kaptan oldun gittin şeyinde odanda oturuyorsun değil mi? <laughs> Hidemasa Morita. Buna da bir lakap bulmamız lazım ama bakalım ne çıkacak. <laughs> Bizim yeni defansif orta sahaya Brazzers diyoruz biliyorsunuz. Banks'cim üzgünüm, kadro dışına gidiyorsun. Akinola yedek olacak. Morita gel koçum yerine. Artı birini de aldın. Maşallahın var. Bir de tecrübeli abi adam orta saha. Bize tecrübeli adam lazımdı. Hep genciz. Bu çok iyi oldu o yüzden. Bu arada Travassos yerine Pedro Lima ile başlıyorum. O daha hızlı. Bize hız lazım orada. Çünkü gidip geliyor adamlar devamlı biliyorsunuz. Kadro dışı size sesleniyorum. Siz de kupa maçları için kendinizi formda tutun. Clarkson sen de iyileş lan artık. Adamın asabını bozma. Hakikaten daha ne kadar yatacaksın Clarkson ya? beş haftan mı var? Peki. Ona Okamoto artı dört almış bile oğlum. altmış yedi olmuş herif. Güzel. Fırat Kaya sen ne yaptın oğlum? Artı bir oldun. Ya sen biraz yavaş gelişiyorsun. Kulağına küpe olsun. Dikkat et. Little ne yapmış? Oğlum. Bu Little. Oğlum bu ne? Artı altı artmış, sezonun başındayız daha. Bu adam bizim takıma geri dönmez, ben söyleyeyim size. Freiburg'dan gider City'ye, Mity'ye, Real'e gider. Bu arada Banks mesaj atmış.
Ee, ha bu başka bir şeyle ilgili. Ulan adam diyordu ki bana hocam kulüple ilgili bir şey yapın. Transfer yapmayacak mısınız? İyi gitmiyoruz gibi geliyor diyordu. Ben de endişelenmeni anlıyorum dedim. Halledeceğim falan filan. Şimdi yaptım. Oğlum yaptığım transfer sonrasında yedek kaldım. Hatta kadro dışı. <laughs> Neyse bu herif şey abi takımın iyiliğini düşünüyor. İyi niyetli, kalbi temiz yani. Düşüncelerin karar vermeme yardımcı oldu. Teşekkürler diyeyim de bari kendini bir halt sansın. <laughs> Yok şaka yapıyorum. Saygım sonsuz Banks'e. Sheffield Wednesday. Oo, üç defans oynuyorsun Sheffield. Vallahi seni ben kevgire çevirebilirim. Vallahi bunlara çok gol atmak istiyorum beyler ya. Bu arada beyler yeni aldığım oyuncuların kramponlarına bakıyordum da. Mortingen'inki çok kötü ya. Onun eldivenini falan da değiştireceğim. Şöyle Nike'ın beyaz, altı böyle sarımsı, altın sarısı güzel bir şeyini giydirdim. Bir de ona beyaz bir eldiven bulalım abi. Beyaz bulmayalım. Beyaz altın sarısı karışık olsun. Şöyle. Görüyorsunuz değil mi? Tamam bu güzel oldu. Onun dışında kramponlarda sorun yok. Bir de forma numaralarına bakacağım. Bir saniye. Mortingen'e bir veriyorum. Anderson'a on beşi giymeye devam etsin ama e, şu Morita'nınkini değiştireceğim ya. Ona Banks'inkini vereceğim. Banks'im kusura bakma. Horita normalde de beş giyiyormuş galiba. Ona o yüzden beşi verdim. Pipli'ye de artık Ponomarenko olmadığı için ona bir dokuzu verelim beyler. Forvetimiz dokuz giysin. Ali Seda'ya on ikiyi vereceğim beyler. on iki yakıştı sanki ona. Conte'ye de yediyi veriyorum beyler. Tamam bence şu an okey. Varsa aklınıza takılan bir şey şu şöyle olsun dediğiniz mutlaka yorumlara yazın. Bir de artık bence benim de ciddi görünmem gerekiyor diye düşünüyorum. Bir ayakkabımı da değiştireyim. Şu an gayet ciddiyim. Köseli ayakkabımı da giydim. Ana içinde kırmızı çorap var. Allah cezamı vermesin. <laughs> Onu da bir siyah yapalım. Oldu mu? Oldu. Tamam böyle devam. Pipli'yi gösteriyor bak yeni forma numarasıyla. Son üç maçta üç gol attı. Hayvanın çocuğu. Kısaca. <laughs> Öyle diyebiliriz. Deplasmandayız. Eğer kötü oynarsam bere yüzünden beyler haberiniz olsun. Oo, Morita aldı. Ver bakayım koçum. Ee, diğer berem kirlendi ya. <laughs> Artık kafam kaşınıyordu, kirliye attım. Oğlum kaleyi tutsun lan. Bomboşsun Conte ya. Allah Allah. Hadi. Çok güzel. Aa Anderson. Tamam oğlum faulle maulle de alsan güzelsin. Şut geldi ana. Ulan Sheffield'a bak. Nasıl çıkardı topu. Helal olsun oradan nasıl çıkardın ya şutu. Çok güzel. Faullü maullü oynuyoruz. Hoca çalmadı. Ali Seda ver geç oğlum. Çok güzel geldik. Geçti top. X X pası beyler kullanın. <laughs> Pipli son dört maçta dört gol atmış oldu. Yavrum benim. Güzel pas attı. Mortingen çıkmadın. Peki oğlum. Peki tamam. Ali Seda. Peki Ali Seda. Kaleyi buluyordu ama Allah'tan. Oldu canım. Başka?
Oynat abi. Derin pas güzel. Offside olmasın. Oğlum sağ bek Pedro Lima ya. Ayağı var çocuğun. Güzel attı köşeye. Sağ bek sol bek avantajını görüyorsunuz değil mi beyler? Geçen sene olmayan şey buydu işte. Ona rağmen kaç tane gol attık be abi. Şu defansımızı da iyi yapalım da. Aynı şöyle koçum benim, hadi savaşa. Tamam. Çok güzelsin Şimşek, hadi oğlum. Şimşek savaş oğlum. Tamam olur olur. Pedro Lima hadi oğlum. Golünü attın, defansını da yap. Şut geldi. Oy Mortingen. O nasıl refleks koçum? Alex Vay'dan teknik bir pas. Çıkıyoruz. Brasko ver geç. Seni bir ofansta görelim Brasko. Çok iyi pas. Hadi be oğlum. Hocam faul değil mi bu? Oha buna çalmıyorsan. Havadan gönderdim ya. Anderson yapar ortayı. Ama anam! Oo en uzun oyuncumuz kalecinin elinden alıyordu ha. Bizim das şimdi o ya Moya mıydı? Hadi Anderson'um. Vallahi kaleci alamıyor herif yüzünden. Bunu kullanalım beyler. Da Silva verdin. Tamam peki. Ah be güzel düşündü Morita. Tamam ilk yarı bitti. Kırmızı olmaması lazım ama. Ulan Conte kötü ya. Tamam abi gözünün yaşına bakmıyoruz beyler. Kötü oynayan adamı çıkarıyoruz. Kimi alacağım oraya? Beltran'ı alacağım. A G alacaktım da A G zaten kadroda yok şu an. Anderson. Brazzers gidiyor. Beyler bu futbola dur diyecek takım yok ya. Vallahi kupa maçlarında da Premier Lig takım falan gelirse hiç korkmayacağım ya. Çok otu. Yıllardır bunu oynuyormuşuz gibiyiz ya bu taktiği. Çocuklar da rahatladı yani. Morita. Oğlum bir yana çektim onu da yapmadan şut çekti ya. Alise de hadi oğlum. Ali Seda'nın durduğu yer iyi. Beltran. Aferin Beltran. Bak ne kadar uzaktan kaleyi buluyorsun. Tamam ver pası, hiçbir şey olmaz. Güzel. Oluyordu bu arada da. Bir gol yemeyelim ya şunlardan. Yemeyiz tamam. Gol yemeyen maç geçirmek istiyorum haydi. Neyse maç bitti üç sıfır net skor. Güzel. Bak onlar da on şut çekmiş. Bizden daha fazla şut çekmişler ama etkisizler abi. Gerçi bizim Mortingen Streise de iyi de. Maçın adamı pipli olmamış Anderson. Beyler.
üç asist yapar mı bir adam ya? Orta sahaya bak. Morita sen de ilk maçında yoktun gibi ama hayırlısı. Giden gol var. Beltran çok güzel gol attı. Lima'dan gol var. Pedro Lima biliyorsunuz sağ bekimiz. Mortingen de sekiz nokta üç devam. Valla yakışmış ha. Siyah kravat, beyaz gömlek. Morali bozuk çocuğun Morita'nın ya. Onu biraz yüreklendireyim bakayım ne olacak. Hah, azıcık yüzü güldü. Hadi oğlum ya. Anderson'a bir de rol geldi. Gerek var mı oğlum? <laughs> Adamı iki yönlü oynatıyoruz. Daha yeni geldi rolü ama harikalar yaratıyor. Beyler Carabao Cup maçı geldi. Burada Dunkley'e veriyorduk değil mi? Aynen otuz dört yaşındaydı. Kadromuz bu. Alex Valle ve Morita hariç herkesi değiştirdik. Bu hem kondisyonlarımızı korumamıza sebep oluyor ilk on birimizin. Ee, hem de gelişmesi, gelişmeye açık oyuncular gelişiyor oynadıkları için. Bu arada haftanın takımına Pip'le Anderson girmiş. Koçlarım benim. Rakip Charlton Athletic bu arada Carabao Cup'ta. Ee, League One'dalar beyler. onuncular üç maç sonunda. Şöyle bakalım altmış sekiz, altmış yedi, altmış beş. Bizim takım bunları harcar ya. Transfer döneminin bitmesine altı gün kala neyi unuttuğumu hatırladım ya. Beyler şu çocuğu ben alacaktım ya. Ee, bundan bahsettim mi ben size? Bahsetmedim herhalde. Beyler serbestlerde buldum. Trade'lere bak. Kuvvetli şut, duran top, engel, havacı. Bu adam aslında orta saha defansif orta saha bak. İki tane trade'i defansif orta saha için engel ve havacı. İki tanesi de ofansif anlamda etkili olabilmesini sağlıyor ama bir altmış sekiz defansif orta saha için çok uygun değil gibi geliyor bana fiziksel olarak. Güç lazım orada biraz. Boy lazım, post lazım. Yaş on sekiz, potansiyeli var. Hayvan gibi. E, zayıf ayağı beceri hareketi kötü ama yani ben bu çocuğu alacağım abi. Normalde şu ekranda gördüğünüz Morita yerine arkadaşlar şeyi oynatabilirdim. Banks'i oynatabilirdim ama Morita'nın üst üste maç yaptığı zaman hani amansız trait'i var ya, onun ne kadar etkili olduğunu görmek istiyorum. Ne kadar toparlayabiliyor kendini. Ee, sonraki maçlarda ona göre onu dinlendirme, dinlendirmeme tercihlerini e, değerlendirmek için yapıyorum bunu. Şöyle geldim. Bu kadar beyler. Charlton Athletic, Duffy. <laughs> Devam. Çok güzel. Etkisiz, tamam. Geçti. Duffy ikiledi. Aslanım koçum. Güzel oynuyoruz. Gerçi bunlar yani bizden düşük ama. Tamam, Duffy üçlüyordu. Tamam. Ah, dışarı attı Peter ya. Oğlum güzel bitiriyordun hadi. Güzel.
Peter iki oldu oğlum. Daha ne kadar net bulacaksın? İlk yarı da bitti. At bir tane de gözümüze gir ya. Allah Allah. Agar niye kötü oynuyor ya? Allah Allah. Çok top da gelmedi halbuki. Gelenleri de iyi değerlendiremedi demek ki. Gözünün yaşına bakmıyoruz beyler. Beltran girdin. Yapamadım ortamı adam gibi. Giriyordu ha. <laughs> Yeni Japon. Güzel geldiler. Oha. Bot yiyor tabii bunları. <laughs> Yani bir Mortingen değil. Yani yedeklerim yani tam yeniyorlar da böyle performans benim çok kabul edeceğim bir şey değil ya. Duffy maçın adamı, Peter'da iki asist yapmış. Soldan hiç oynayamamışız herhalde. Oyuncularla ilgili değil bu. İkisi de kötü çünkü. Beltran da Agah da. Dunkley'e top kesici rolü geldi. Güzel. Moya'ya da geldi top kesici. O da güzel. İkili de hatta. Beltran'a teklif var. iki dokuz yüz Augsburg'dan. Ee, bunu reddediyorum. Hatta engelliyorum. Kadro bütünlüğümüz şu an okey. Alkarni'ye bir teklif geldi. Alma opsiyonlu ama şöyle bir görüşelim. Ana istemedi adamlar satın, satın alma opsiyonu olmadan. E peki keyfiniz bilir de kiralayamayacağız gibi ya. Birkaç gün kaldı transfer dönemi bitmesine. Aldım, elimde kalacak çocuk. Beyler dördüncü Hull City ile oynuyoruz. Murabat yedeklerde. E ne oynuyor bunlar? Tiki taka. Taktik değeri dört üç üç rolanti, aynı benim gibi. Son beş maçın dördünü kazanmışlar. Beyler iyi takım. Beyler bu maçta ilginç bir şey deneyeceğim. İlginç dediğim de şu. Bizim aldığımız yeni bekler içerisinde en en yavaşı Alex Valle. Ee, onun yerine hızlı beklerimi oynatıyorum. Travassos hatta bir dakika sağ, sağ, ikisi de sağ. Fark etmez ama Pedro Lima sağda güzel oynadı. Katkı verdi bayağı. Travasos'u sola aldım. Bunun hızı seksen altı artı üç. E, Lima'nın hızı da seksen dokuz artı üç. E, Alex Valle'den daha hızlılar. Bakalım nasıl katkıları olacak. Hull City ne oldu bu arada ya? Acun Ilıcalı sattı mı Hull City'yi? Yani ben en son şeyde kaldım. Çok kötü gidiyorlardı. Küme düşme durumları falan vardı. Bilen yazarsa yorumlarda biraz sohbet döner. Haydi bakalım. Hull City'ye karşı ne yapacağız? Biraz dikkatli olursak. Dışarı atar mı? Yağmur. Evet, dışarı attı. Güzel. Çok güzel geçirdik. Conte. Conte geçtin mi? Vuramadım. Anderson. Ah be koçum. Hadi hadi. Oğlum gafil avlandık. Hayırdır? Yemedik. Kale boş. Penaltı olmasın ne olur. Bana çarpıp penaltı olduğu zaman öyle gıcık oluyorum ki. Çok güzel müdahale.
Ulan be. Adam çok güzel eksiltti beni orada ya. Hadi beyler. Ya beyler benim joystick almam lazım ya. Adamlar garip garip hareketler yapıyor vallahi. Haydi. Abi ikiyi yedik. Bir şeyler olacak, dönecek bu maç. Şimşeklerin oynadı. Boşluğu bulduk. Pipli ne oluyor oğlum? Korner. Aa out ya tüh. Abi ya oğlum kapattığın köşe ustasısın sen Pipli, hadi ya. Abi korneri şeyle kullan, şöyle kullanmayacağım. Hay şansıma tüküreyim dedim, penaltı oldu. Çok güzel. Conte aldırdı abi. Kaleci gibi kurtarırsan olacağı o. Acuna. Evet. Bariz penaltı. Gömçürüyoruz beyler. Morita mı? Hayır oğlum, Pipli. Gel bakayım. Şöyle attım. Oy, direkten girdi. Penaltıya bak. <laughs> Oğlum nasıl çekiyorsunuz lan o top? Oradan da onu alma ya. Şöyle vuralım bitsin dedim, ilk yarı bitti. Vay arkadaş, şanslılar da ha. Attıkları iki golü şansa atmadılar tabii. Onu demeye çalışmıyorum da Alice daha kötü. Ee, Brazzers kötü. Lima kötü. Kaptan Morita olarak çıkmışız ya. Ben de bir gariplik var diyorum bu maçta. Neyse oyuncu değiştirmeyeceğim beyler. Bu takım biraz daha oynayacak. En azından beraberliği sağlayacak. Ondan sonra desteğimizi veririz. Orta geldi. Onlar vurdu. Oğlum dışarı çıkıyor. Mortingen yapma ya. Hadi. Pedro Lima kötü oynuyorsun. Ver oğlum pasını. Ali Seda. Pasını ver oğlum artık. Hadi Ali Seda. Ah. Oy Hulsti helal olsun. Çok şanslıyız. Maçı buradan döndürebilir miyiz acaba? Onu merak ediyorum. Anderson sorumluluk alıyor. Geçmedi. Çok iyi pas. Oğlum. Yapacağınız işi sizin ya. Boş kale ya. Yine geldiler. Abi. Yemem onu. Çok güzel. Açık kap açıyı daralttı çünkü. Sonunda be. Ali Seda. Tamam beyler, olacak olacak. Daha on iki on üç dakikamız var. Olacak. Şu performansa bir bakayım. Herkes tamam. Yeşillere vurmaya başlamışız. Tamam, takım toparlamış. Ben de. Hadi Ali Seda. Hadi koçum. Bak Pipli geliyor. Ya nasıl kaçırıyor? Pip pip Pipli bu ya.
Ya hadi beyler ama ya. Ayıp denen bir şey var ama doksan artı kaç ya. Ben bunu size yazarım oğlum. Ben taktiksel anlamda işte elimden geleni yapıyorum ya. Herkes yüreğini ortaya koyacak. Bu neymiş ya? Lan ne güzel oyun oynadı Hull City. Helal olsun lan. Bizimkiler boş kale kaçırdı iki üç tane ya. Ben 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 sorumluluk almıyorum abi. Benimle alakalı değil. Ben pozisyonumu verdim mi taktik olarak? Verdim. Geri kalanı topçuda biter abi. Neredeyse penaltı kadar net pozisyonlar abi. Pipli ya. Kyle Joseph iki gol atıp maçın adamı seçiliyor. Portsmouth gene yenilmiş üç sıfır bu arada.
Hi, sorry, can we just grab a moment of your time?
West Bromwich Albion'a. <laughs> Portsmouth var ya düşecek tekrar. Berabere kalmayan üç takım olarak gidiyorduk. Şimdi bak bozuldu. Middlesbrough, Ipswich ben gidiyorduk. Şimdi ben berabere kaldım. Bak neyse beyler az gol yiyoruz, çok gol atıyoruz. Ligin en çok gol atan takımıyız. En az gol yiyen takımlarından biriyiz. İyiyiz şu an, fena değiliz. Durum ne istatistiklerde? Pipli beş gol bir asist. Tamam, oynadığı maçtan çok daha fazla katkı yapıyor herif sayısından. E, Duffy'den üç gol. Aliseda üç asist iki gol. Harika. Conte sessiz mesela. Sol kanat, sol orta saha al hocam. Pırpır orta saha lazım bize sola diyenler haklı çıkıyor galiba. E, Conte Ali Seda gibi değil. Asist liderimiz Anderson, Ali Seda ve Peter mı? <laughs> Peter bir maçta iki asist mi üç asist mi ne yapmıştı ondan dolayı kupa maçında. Ipswich'ten Al Hamadi beş golle birinci, Pipli de paylaşıyor onunla birlikte. Asiste nedir durum? Anderson, Ali Seda, Middlesbrough'dan da Tobias Cardozo bizi takip ediyor. Gol yenmeyen maçta da varızdır diye düşünüyorum artık ya. Chester Mortingen aynen yedinci iki maçta. Birinci de üç maçta yememiş zaten. Yakalayacağız beyler. Bu sezon burada da var, var olacağım. Transfer dönemi bitmesine de iki gün kaldı ya. Ya beyler şimdi bu bölüm burada bitiyor da. Sol orta sahayı kırk dört milyona alayım mı diye düşünüyorum. Bir de şu al, serbestten bulduğum genç çocuğu benim kiralamam lazım. İki günde kiralayabilirim umarım. Sol orta saha Conte'nin yerine alacağım gibi görünüyor beyler ama. Yoruma yazdığınız için teşekkür ederim. Yine yazın, yine konuşalım. Ve like atarsanız da ben çok mutlu olurum biliyorsunuz. Videolar öne çıkar, daha çok izlenir. Ben de daha çok video çekerim. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın. See you.
Yeah. Please tell me that I can't, that I won't, that I fail, that I'll never make it out, yeah. Please tell me all the bad, never good, fill my head full of every single doubt, yeah. Please say any negative thoughts, I pop off when I hear people say I cannot. I get off to the thought of proving everyone wrong, I won't stop to the top, so you better back off and get lost. I'ma stay last.